Evren. Her şeyin başladığı yer. Büyük patlama ile ortaya çıkan bu muazzam genişlik, sonsuz bir enerji ve madde okyanusu. Peki, evrenin bir başlangıcı varsa, bir sonu da olmalı mı? Bugün, evrenin geleceği hakkında konuşacağız. Büyük Çöküş, Büyük Donma ve diğer teorilerle birlikte, bilim insanlarının bu konuda neler söylediğini keşfedeceğiz. Hazırsanız, evrenin en büyük sırlarından birine doğru bir yolculuğa çıkalım. Evrenin şu anki durumuyla başlayalım. Her şey yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce büyük patlama ile başladı. Bu olay, evrenin genişlemesine yol açtı ve bu genişleme hala devam ediyor. Edwin Hubble'in gözlemleri, galaksilerin bizden uzaklaştığını ve evrenin genişlediğini ortaya koydu. Bu genişleme, tıpkı bir balonun üzerindeki noktaların birbirinden uzaklaşması gibi işliyor. Ancak genişlemenin hızını belirleyen iki temel unsur var: karanlık madde ve karanlık enerji. Karanlık madde, evreni bir arada tutan görünmez bir kütle gibi davranırken, karanlık enerji genişlemeyi hızlandıran bir güç. Bilim insanları, evrenin kaderini bu iki gücün belirleyeceğini düşünüyor. Şimdi, Büyük Donma teorisine bakalım. Bu teoriye göre, evren genişlemeye sonsuza kadar devam edecek. Genişleme sürdükçe galaksiler, yıldızlar ve nihayetinde atomlar arasındaki boşluk giderek artacak. Yıldızlar zamanla yakıtlarını tüketecek ve yeni yıldızlar oluşamayacak. Sonuçta, evren tamamen soğuyacak ve bir ölüm sessizliğine bürünecek. Bu senaryoda, evren nihai bir karanlığa ve hareketsizliğe sürüklenecek. Bilim insanları, karanlık enerjinin evrenin genişlemesini hızlandırdığı göz önüne alındığında, bu teoriyi destekleyen güçlü kanıtlar olduğunu düşünüyor. Bir diğer teori ise büyük çöküş. Bu senaryoda, evrenin genişlemesi bir noktada duracak ve tersine dönecek. Genişleme yerine küçülme başlayacak ve tüm madde yoğun bir noktada birleşecek. Büyük çöküş, evrenin başlangıçtaki haline dönmesi anlamına geliyor. Eğer bu gerçekleşirse, galaksiler çarpışacak, yıldızlar ve gezegenler yok olacak. Ancak şu anda karanlık enerjinin genişlemeyi hızlandırdığı bilindiği için, bu teorinin gerçekleşme olasılığı düşük görünüyor. Bir diğer ilginç teori ise Büyük Yırtılma. Bu teoride, karanlık enerji zamanla daha güçlü hale gelir ve evrenin genişleme hızı kontrolden çıkar. Sonuç olarak, galaksiler, yıldızlar ve hatta atomlar bile birbirinden kopar. Büyük yırtılma gerçekleşirse, evrenin fiziksel yapısı tamamen parçalanır ve tüm maddeler bir arada duramaz hale gelir. Bu teori, karanlık enerjinin davranışıyla ilgilidir. Ancak bu durumun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği henüz kesinleşmiş değil. Son olarak, büyük statik teorisine değinelim. Bu teoriye göre, evren genişlemesini durdurabilir ve sabit bir boyutta kalabilir. Bu senaryoda, karanlık enerji ve karanlık madde bir dengeye ulaşır ve evren ne genişler ne de küçülür. Ancak bu teori, diğer teoriler kadar güçlü kanıtlara sahip değil.
Bir de çoklu evren teorisi var. Bazı bilim insanları, evrenimizin birden fazla evrenden sadece biri olduğunu düşünüyor. Bu durumda, evrenimizin sonu geldiğinde başka bir evren devreye girebilir. Çoklu evren teorisi, evrenin sonunun aynı zamanda bir başlangıç olabileceğini öne sürüyor. Evrenin sonu. Bu, hem korkutucu hem de büyüleyici bir düşünce. Büyük donma, büyük çöküş, büyük yırtılma ve diğer teoriler bize evrenin geleceği hakkında farklı perspektifler sunuyor. Ancak şunu unutmamalıyız. Bu teorilerin çoğu milyarlarca, hatta trilyonlarca yıl sonra gerçekleşebilir. Bizler bu süreçlerin sadece başlangıç evresindeyiz. Bu teoriler, evrenin yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda metafizik bir anlam taşıdığını da gösteriyor. Belki de evrenin sonunu anlamak, insanlığın kendi varoluşunu anlamasına bir adım daha yaklaşmak demektir. Peki sizce evren nasıl sona erecek? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.